Bugün sizlerle beraber çocuklarımın odasını 70 paket balonla kaplıyorum. Tepkileri nasıl olur? Bence mutlu olurlar. Ve üzülmezler. Değmez yani üzülmeye. İlk önce şu balonlarla başlamak istiyorum. Bir de bunlar uçmayan balonlar, yani boyları yetişebiliyor. Ama her yere koyacağım için haberleri yok. <laughs> Çok iyi bir şey ya. Bunun tüm çocuklara yapılması lazım. Benim bu arada ne bileyim üzüldüm yani bana neden yapmadıysalar. Bu arada bunun temizliği bana düşüyor elbette. Onu düşünmedim diyemem. Evet, toplayacağım. Yani bir anne olarak toplayacağım evet. Bu arada toptancı bana fazladan bir tane verdi. Başta evimde görmüşsünüz. Yerleştiriyorum şu anlık. Evet, bir kutu bitti. Yeni kutu. Allah şu an sallamasyona koyuyorum. Da nasıl koyuyorum işte. Bu arada bence fazla. Fazla oldu. Yerleştir yerleştir bitmiyor bunlarda. Yerleştiriyorum. Şöyle şuralara falan da koyayım. Bari çocuklar nerede derseniz babalarıyla beraber pikniğe gittiler. Yani okul pikniğe de ben gelemezdim zaten. Çünkü bugün okuldan, yani bugün şeyden geç çıkacaktım iş yerimden. Ondan dolayı hiç gelemezdim. Valla genelde ben gidiyorum. Bir kere de babaları gitsin. Bu arada arkadaşlar yok olmaya başladım ben. Evet. Devam ediyorum. Durmak yoktu hani aşka. Sahte çıktı çiftlerle. Bu arada susamıyorum da böyle bir şey yaparken konuşasım geliyor. Bu ne? Şunu atıverdim. Benim olduğum yerde hiç balon yok. Onu da doldurmam lazım. Ve bitmiş arkadaşlar. Bu kadar balon var. Bence çocukların tepkisi ne olacak? Mert'in tepkisini aşırı merak ediyorum ben. Hepsini geçtim. Sadece Mert'in yani eşimin tepkisi. Mert takma adı yalnız, hep soruyorsunuz sizin adınız ne diye. Bizim adımız Gizli. İşte böyle. Mesela <laughs> yanlışlıkla oraya başladım dedim. Evet, ben nereye saklansam ki? Şuraya şöyle kapatayım. Aklıma bir yer geldi. Şurası. Bu arada gözüküyor muyum? Şu an şunu şöyle kapatırsam size şöyle. Heh. Heh, şunu da şöyle. Bu arada hiç görünmüyor. Bu arada burada 75 tane balon var. Bunu nasıl sileceğini ayrı bir mevzu. Orada iki tane balon var. Onu indirelim.
Elimde bir tane balon var. Nasıl karşılayacağım buldum. Arkadaşlar nasıl karşılayacağım buldum. Bir tane de bir balon lazım bana. Bir balon lazım yalnız. Ben gideceğim çocuklara diyeceğim ki çocuklar size bu kadar balon aldım diyeceğim. Gelin konuşalım diyeceğim. Sonra odalarına sokacağım. Evet. Herhalde geldiler. Onların tak tak sesleri. Anahtarları var. Kapıya basıyorlar ama açmayacağım. Bu arada çocuklar kalp krizi geçirebilir. Çünkü oyuncakları falan kaybolduğunu falan düşünüyorlar. Bu arada evimiz yeni. Ondan dolayı böyle şey. <laughs> Şu an o kadar uykum geldi ki anlatamam. Bankada para var. İyi fakiriz. Evet tabii abonem olmayınca. Abone olsanız ne olur ki yani? Abone olun. Daha iyi paralarım olur, böyle daha fazla video çekerim. Değil mi? Neyse geliyorlar arkadaşlar. Baba ben ona binecektim. Onun özünü. Baba bir şey diyorsun onuna. O kızım. Gelin terasa oturalım ya. Ben de tam çıkıyordum terasa. No way. Ya annem ya. No way. Anne. Aa, buradaki koltuklar gitmişti değil mi? Evet gitmişti. Anne su iyi misin? Ah. Ben de içeyim. Size balon aldım. Hadi inin babanız. Anne niye paramı ölmüyor ya? Ay ya ne kadar da anak çıktın. Sensin o anak. Ben anak diyor anne dinliyorsun. Neyse. Bu senin oğlum. Hani pembe başka renk yok muydu? Aslında bir sürü renk var odanızda. He? Yok bir şey. Ah, ben bir odama... Hayır dur, beraber gidelim. Çocukları yatırıp biz de gidelim. Anne daha sabah. Ha sabah mı? Gidelim. Oh. Ben görünmüyorum.
Hayatım dur bir konuşabiliriz. Hem bana kızın yerine geçiyor. Ha? Ben masumum. Ben bir şey yapmadım odaya. Hadi eğlence var. Hadi eğlence. Kızım şu an oynamasınız daha iyi olur. Bence de. Hadi, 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 hadi. Burada kaç tane balon var? 75 tane. Oha mı? Oha Tokyo. Ne yaptım bu kadar şey? Aklım almıyor şu an. Çocuklar inin. Hadi oynayalım. Bana mavi boyanın nesi? Çok kızmadın değil mi? <laughs> Hayatımda <laughs> neden böyle bir şey yaptın? Çünkü video çekmek istedim. Video fikri bulamadım mı başka? Bulamadım. Ne yapayım yani? Neyse hadi biz de oynayalım. Sonuçta sen toplayacaksın. Ha? Ben mi toplayacağım? Evet anne. Videonun sonunda beraber toplayalım. Yani olmaz mı? Anne bence sen şimdiden toplamaya başla. 100 tane bana bıraksan olur mu? Kızım annenin bir sürü işi var. Uğraştım. Anne oyuncaklarımızı yanlışlıkla çöpe atma, tamam mı? Aa, arkadaşlar. Yine bana patladı bu. İnanabiliyor musunuz? Neyse topluyorum ben. Bir şey demiyorum. Hadi çocuklar atın, anneniz çok hızlı topluyor. Anne ne var topla ya? Yavaş toplayayım da. Yani bugün de hizmetçi izin vermiş. Ben 75 tane balon nasıl toplayayım? Sen nasıl bunları şişirdin? Kameraman arkası yardım et. Ha. Siz mi yardım ettiniz? Tabii ben de neden çocuklarla ben gittim pikniğe diyorum. <laughs> Bu arada eşim söyledi mi bilmiyorum. Çocuklarının pikniğine gitti. Genelde ben giderdim öğretmenlerle konuşmak için. Çünkü öğretmenlerle ben iletişim halindeyim. <laughs> Hayatım yani. <laughs> Ben de soruyordum Melis'in hasta falan mıydı diye. Hiç aklıma gelmedi mi böyle bir şey yapacağım. Ben şey yaparsın diye düşündüm, şu video çekimi, reklam mı ne vardı? Onu yaparsın sanmıştım arkadaşına. Ha, arkadaşımın işi çıktı aslında, gidecektik. Neden biz aile içi şeylerini şu an kameramanın içinde konuşuyoruz? Biz sonra konuşuruz bunları. Yo, sen topla, biz bekliyoruz seni. Aa, hepsini de alma annem. Bunu da alma. Bunu da alma. Parti. Ben yoruldum. Haydi yardım edelim. Al hayatım, sen koy. Hadi şöyle yapalım. Baba. Eşim. Baba. Tokyo. Tamam, bu da doldu. Yani nasıl 75 tane var burada ya? Hemencecik bitti aslında. İkililer mesela şu var ya, bu. İşte bunu iki tane diye saydım ben. Öyle 75. Ha, öyle desene. Dedim ya. Senin espri anlayışın yok ya. O zaman espri anlayışı olan biri olsaydın ya. Hı. Siz toplayın ya. Bize mi kızdı? Baba toplamayalım. Annem bize bıraktı. Ne yaparsanız yapın dedi. Olmaz ama. Ben de isterdim kalmasın. Tüm balonlardan kurtulduk. Sadece bir balon dursun bu. Hadi bu dursun. Anısı kalsın. Mi çok güzel. Değil mi? Evet. Hadi oturun bakalım. Uyusanız mı ki, vakit geçiyor oldu. Topladık aslında her yeri. Uyuyabiliriz. Hani uyuyor annem? Ben siz hikaye mi anlatıyorsunuz şimdi? Anne merak etme, sensiz bir şey yapmayız artık. Sen bensiz yapıyorsun ama ben de kucağınıza.